Son olarak hazırlamış olduğunuz bu programda, yani P T E'de başarı oranınız nedir?
Bu soru da çok soruluyor aslında. Başarı oranı burada şöyle bakılması gereken bir şey. Bizim için sizin başarınız bir sürpriz olmuyor. Aslında sizin için de sürpriz olmuyor. Biz sizin İngilizce seviyenizi ölçüyoruz. Daha sonra bir süreyi size veriyoruz. Mesela üç ay, dört ay neyse. Ve bu süre zaten bilimsel bir süre oluyor. Yani Pearson tarafından da bize söylenen süre bu. Biz size diyelim üç ay bir sürede şu puana gelmenizi öngördüğümüzü söylüyorsak zaten bu bilimsel bir gerçek olmuş oluyor. Dolayısıyla siz eğer verilen görevleri yerine getiriyorsanız ve bizim söylediğimiz şekilde makul bir süre bu sınav için hazır, e, makul bir süre ayırıyorsanız zaten sınavdan başarılı oluyorsunuz. Bizim öğrenciyi ilk baştan e, ilk başta doğru seviyesini tespit ettiğimiz, doğru materyalleri kullandığımız ve süreci doğru yönettiğimiz için bizim başarı oranımız genelde yüksek oluyor. Ama bu dediğim gibi sürpriz değil. Zaten e, bilimsel bir gerçek.
Şimdilik sorularımız bu kadardı. Sizin de P T E sınav hazırlık süreciyle ilgili sormak istediğiniz sorular varsa yorumlara yazabilir ya da bizlere sıfır iki yüz on altı beş yüz yetmiş üç on bir on beş numaralı telefondan ulaşabilirsiniz.
Teşekkür ederim.